Selam arkadaşlar. Bugün William Golding'in Sineklerin Tanrısı kitabı üzerine konuşacağız. Kısaca kitabın konusundan bahsedeyim. Gelecekte 3. Dünya Savaşı'nın çıktığı, atom savaşlarının başladığı bir dönemde çocukları savaş alanından tahliye eden uçağın bir adaya düşmesiyle başlıyor hikayemiz. Kitap alegorik bir eser, yani simgesel bir anlatıma sahip. Yani ön planda çocukların bu adada yeni bir medeniyet kurmasını okurken aslında alt metinde hem insan doğasının kötülüğünü hem de bütün medeniyetlerin, bütün toplumların geçtiği aşamaları okuyoruz. Bu süreç de şöyle işliyor. Çocuklar önce kendi kutsallarını yaratıyorlar. Sonra çocuklar arasında güç mücadelesi, iktidar savaşı başlıyor. Sonra faşizm doğuyor. Hatta kendi askeri darbelerini bile yapıyorlar. İşte kitabın olayı da insanın bu kötülüğünü bizim normalde masumiyetle, saflıkla özdeşleştirdiğimiz çocuklar üzerinden anlatması. Yani insanın kötü olmasının nedeninin doğasına, yani yine insan olmasına bağlaması. Bu kitabın çok fazla seveni ve sevmeyeni var. Açıkçası herkese hitap edecek bir kitap değil. En başta bir aksiyon kitabı değil. Yani çocukların adaya düşüp orada yaşam mücadelesi vermesi değil konu. Asıl konu orada gerçekleşen olaylardan ziyade o olaylara nasıl gelindiği, o sürecin nasıl işlediği. Bir de kitapta çok fazla betimleme var. O da yer yer aşırıya kaçabiliyor, sıkıcı olabiliyor biraz. Yani bu kitabı daha okuma alışkanlığı kazanamamış veya aksiyon arayan arkadaşlara önermiyorum. Çünkü gerçekten o uzun betimlemelerden sıkılıp bırakabilirsiniz kitabı. Daha ziyade toplumlar nasıl oluşur, insanlar ideolojilerin peşine nasıl takılır, bunları merak eden arkadaşlara öneriyorum. Son olarak arka kapaktan çevirmenin notunu da paylaşıp videoyu bitireyim. Sineklerin Tanrısı, başlangıçta ıssız bir adaya düşen çocukların serüvenlerini anlatan, küçükler için yazılmış bir öykü, R.M. Ballantyne'in Mercan Adası'nın çağdaş bir uygulaması sanılabilir. Hatta Golding, kendine özgü buruk alaycılıkla okuyucunun bu sanısını pekiştirmek istercesine Sineklerin Tanrısı'nın başlıca iki kişisine Mercan Adası'ndaki çocuklardan aldığı Ralph ve Jack adlarını verir. Mercan Adası'nda Ballantyne oldukça duygusal ve biraz da bön bir iyimserlikle gemileri battıktan sonra Pasifik Okyanusu'nda ıssız bir adaya sığınan 3 İngiliz gencinin Büyük Britanya uygarlığının oldukça başarılı bir küçük örneğini nasıl yeniden kurduklarını anlatır. Golding'in Sineklerin Tanrısı'nda da bir mercan adası ve İngiliz çocuklar vardır. Ama 6 ile 12 yaş arasında olan bu çocuklar gelecekteki atom savaşı sırasında güvenilir bir yere götürülmek üzere bindikleri uçak bir saldırıya uğradığı için bu mercan adasına düşmüşlerdir. Ve bu mercan adasında olup bitenler Ballantyne'in romanında olup bitenlere hiç mi hiç benzememektedir. Sineklerin Tanrısı'nda gördüğümüz ıssız ada da yeryüzünün cennetlerinden biridir. Çocuklar da bu adanın okudukları Mercan Adası'na çok benzediğini söylerler. Ne var ki başlangıçta bunu hiç sezinlemediğimiz halde atom çağının çocukları bu güzelim adayı her açıdan bir cehenneme çevireceklerdir.
Mina Urgan.